Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. <laughs> Ya hey!
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayır, dur.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir vlogla değil de böyle bir video ile karşınızdayız. Bildiğiniz üzere haftada iki videoyu çıkarttım. O yüzden en azından bir vlog, bir bu şekilde böyle kamera karşısına geçip konuşmalı ya da bu tarz bir içerik üretmeyi düşündüm. Bir deneyeceğiz nasıl olacak falan diye. Siz de severseniz yine devam ederiz. Ya da sevmezseniz yine tekrardan vloglarla devam edebiliriz. Bugün Koreli bizimle. You wanna say hi?
Her, herkese hi.
It's been really long time actually. So you wanna say something?
Beğen, yorum yap, abone ol.
<laughs> Today we're gonna try Turkish snacks and Korean snacks. I'm gonna try Korean snacks and you're gonna try Turkish snacks that you haven't tried yet. And I'm gonna try the Korean snacks I haven't tried yet. So I think it's gonna be fun. Don't you think so?
Yes, I think so.
İsterseniz direkt videoya geçelim.
You first though. How about this one?
Okay, what is this?
You see the shape first. Maybe you can explain.
Okay, this is like choco songi. Choco songi. Kraker gibi ama şu üstündeki şey böyle mantar gibi yapmışlar. Mantarın o kabuğunu da sanki böyle çikolatalı gibi yapmışlar. Let's try.
Hmm.
Şimdi böyle bir şey var. Çizim. What is this?
Drawing. If you follow the numbers order, and you're gonna be get this.
Hmm. Hmm. Okay, şimdi bir tane aldım, deniyorum.
How does it look like?
It's like mushroom.
Mm-hmm.
Mushroom shape.
Yeah, that's why we, they put 송이.
Yeah, I was expecting like this part can be like a cookie, but it looks like chocolate. So let me try. Hmm.
Mm.
맛있다. Bence gayet lezzetli. Bir daha alır mıyım? Alırım. Biskolataya benziyor bence.
Expensive 뭐지?
Pizza. <laughs> Why I'm saying Korean? You're Korean.
Um, Turkish 뭐지?
Pahalı.
Uh, pahalı. I mean, in Korea, snacks and ice cream price crazily increased a lot.
Hmm. Mm-hmm. This year, because of COVID?
Not because of COVID, because of crazy companies.
Even though it's increased compared to Turkey and compared to minimum wage, you can buy any snacks you want in Korea. If I give a rate, nine out of ten, I can say, because it's really good.
Wow, you're so generous.
I like it. Yeah, because they put chocolate part not that little. They didn't make it like with cookie. They put original chocolate. I think it's really good. I love it.
Like that.
And yes, Turkish snack. Koreli Türkiye'de birçok abur cuburu zaten denemişti. O yüzden denemediklerini bulmaya çalıştım. Ben buraya geldikten sonra birçoğunu biz yedik zaten dayanamayıp. O yüzden kalanları burada size göstermek istedim. Öncelikle benim çocukluğumun çok sevdiğim çikolatalarından bir tanesi Caramio. Bundan birkaç tane getirmiştim. Burada yedim, yıllar sonra yedim ve birazcık formunun değiştiğini düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız yorum yazabilirsiniz sebebiyle alakalı. Birazcık tadının değiştiğini düşünüyorum. Ama bence yine gideri var. O yüzden bunu bir denetelim. This is Caramio chocolate.
Caramel chocolate. Ukler.
Ülker.
Ulker.
Hmm, right.
Caramio.
Maybe it's a little bit melt, right?
음.
<laughs> Çikolatanın ahı gitmiş, vahı kalmış.
어떡하지? I will, I will.
Do you like caramel? I think you like caramel, right?
Mm, delicious. But I prefer to put this in refridge.
Hmm, biraz dışarıda kaldığı için erimiş. Havalar da ısınmaya başladı. What is your rate?
seven out of ten. If it's in refridge, it's gonna be nine out of ten.
Yeah, it's cold. Yeah, okay.
It's your turn.
Let's try! Woohoo!
This one?
What is this? It's like, bu şeye benziyor ya. Bizim bir tane çerez var ya, mısır mısır çerezi, ona benziyor. Aynı tip şöyle. Jolly Pong. Jolly Pong.
조리퐁. 조, 조리퐁.
<laughs> Jolly Pong.
아니, 조리퐁.
Jolly Pong.
음.
어, 여자 사진들 있네?
And they're looking for, they, they're maybe lost. Mm.
It's so interesting. Ay, bu çok ilginç bir şey. Bakın, bu bir markette satılan ürün. Arkasında iki tane kadının fotoğrafı var. Bunlar kayıpmış ve aranıyorlarmış. Bu şekilde bir yardımlaşma ve farkındalık yaratmaya çalışmışlar sanırım. Umarım en kısa sürede bulunurlar. Let's try.
Okay. First, you gotta taste like original.
Şekli beklediğimden daha farklı. Şekli şeye benziyor, leblebiye benziyor. Şimdi bir deneyeceğim. It's so little ya.
That's why you gotta eat it like, like that. Mm, it's better than one easy.
Hmm. Is it corn?
<laughs> Corn, no.
Corn chip.
No, it's not corn chip.
Tadı mısır cipsi gibi ama böyle bir yanık yanık tadı geliyor sanki. It's like burn.
Um, yeah. <laughs>
I don't know, not that good this one.
Okay. And
So how you guys eat this?
when I was child, I ate like that. But sometimes you can eat like cereal or a little bit, and then milk.
Mm-hmm. Mm. Am I gonna try that?
Yeah.
But it's so strange. Ya yanık bir patates cipsi gibi düşünün. Cornflakes'e alakası yok ama Koreli küçükken böyle yiyormuş. Ben de o şekilde deneyeceğim.
How is it?
This is better.
Oh, really?
Hmm.
Mm.
Bu şekilde yiyince daha iyi oldu tadı. Bu şekilde olsa yerim büyük ihtimal.
Mm.
If they give me like that, like for example in hotel or something like that, definitely eat that. I like it.
Mm-hmm.
For this snack, I can give, I don't think I can buy that, but if someone offer me, I can eat. So I can give five out of ten.
Mm.
Let's try another Turkish snack.
Yeah.
Do you miss Turkey, by the way?
Yeah. Dinner.
Döner.
Dinner.
Wanna eat döner?
Dinner in Beşiktaş.
Oh yeah.
That.
Beşiktaş'taki meşhur dönerci efsane bu arada. Hiç gitmediyseniz mutlaka gidin. Orada hayatınızda bir kez orada bir döner yiyin yani. Oraya şuraya da böyle görselini koyarım neresi olduğunu. And İskender.
Mm.
Mm.
Midye.
I miss Şile.
Midye. Mm.
Most of people know our Şile vlogs. Yeah.
It's good. Şile is good.
Yeah.
So Zurulu.
Yeah, I like Şile. Şile is so good.
Mm.
Benim o deneyecek şimdi.
What's this in white?
It's coconut.
Coconut.
Yeah. Do you like coconut?
Mm.
Coconut sevmiyormuş.
<laughs>
Let's try. I think it can good match with milk as well.
Mm.
Uh-huh.
Mm. What's that inside?
I don't know. It's kind of, yeah, it's kind of marshmallow, I can say.
Marshmallow? Mm. In- interesting.
Do you like it?
<laughs> No, <laughs> because I don't prefer coconut taste, actually.
Can you buy that when you go to Turkey? No? Mm.
That's why it's because of my taste, not that means, you know, it's not delicious or not.
Mm-hmm. Do you think most of Koreans like it?
Um, it depends on people because some people likes coconut, some people hate coconut taste.
Mm, okay.
Mm. So for me, it's only for me, you know, three out of ten.
Rate, rate, rate. Mm, three out of ten.
Mm, I will not buy.
Okay. Let me try another Korean snacks. Can I try?
Mm-hmm.
Okay. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu yosunlu bir Pringles. Bunun sadece Asya'da üretildiğini düşünüyorum. Eğer başka ülkelerde de varsa, Amerika, Kanada gibi. Belki oralarda bulunabilir ama ben bunu Türkiye'de görmedim. Avrupa'da da hiç görmedim. Pringles normalde çok severim. Özellikle klasik olanını, acı olmayanını. Have you ever tried this one, by the way? You can try as well. Bir dakika, kokusu, kokusu yosun gibi kokmuyor. Ne gibi kokuyor biliyor musunuz? Şey var ya, hani diyet yaparken yediğimiz tahta gibi olan altın başak. Altın başak gibi kokuyor. It's good.
Mm.
I like it. Çok hafif bir yosun tadı geliyor ama çok hafif ve çok Güzel baharatlar eklemişler, böyle karabiber gibi. Birçok baharat eklemişler. Acı değil. Ben bunu alırım büyük ihtimalle. Beklediğimden çok çok iyi çıktı. Çünkü ben buna karşı birazcık ön yargılıydım. Yosun sevmeme rağmen ön yargılıydım. Ama gayet beğendim. Bir daha olsa bir daha alırım. I think I can buy this one again. I really like it. And I can give like maybe, can I eat one more? I can give eight out of ten because I was expecting a little bit more spicy, but it's not that spicy even though there is seasonings, yeah.
Mm. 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 I like it too. Close.
Okay, today weather is good, right?
Yeah, it's too hot.
Yeah, a little bit hot, but a little bit windy as well. Outside is good.
Mm, it's so good.
Bugün de bu videoyu çektikten sonra müzikale gideceğiz beraber. Ben hayatımda ilk defa müzikale gideceğim. Belki vlog çekemeyebilirim ama Reels çekerim büyük ihtimalle. Instagram'da çok aktif olmaya çalışıyorum. Reels'lar olsun ya da TikTok videoları olsun. Vlog çekemediğim noktada oradan da izleyebilirsiniz videoları. Bugün ilk defa Lion King müzikaline gideceğim. Bayağı güzel yorumları olan bir müzikal. O yüzden gidip izlemek istedik. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi diğer atıştırmalığımıza geçelim. Albeni çok sevdiğim bir çikolata. Türkiye'de de böyle bayağı severek tükettiğim bir çikolata. This is Albeni aşkım.
Mm-hmm.
Let's try.
Chocolate, yeah?
Mm.
Caramel?
Yeah, maybe there is little caramel, some kind of cookies and chocolate. We will vacuum later aşkım. Do you like it?
Mm, I like it. Sweet.
Yeah, it's sweet. Burada gösterdiğim Türk abur cuburlarının beş tane varsa dört tanesi tatlı, bir tanesi sadece baharatlı. Çünkü diğerlerini dediğim gibi biz bitirdik önceden. Bunlar denemedikleri.
음, 맛있어. 레세트. 슈츠루 치콜라타.
Albeni is really good actually. When I was in high school, I was eating this chocolate a lot. Yeah, it's really good. And rate nine out of ten.
음, nine. 음,
That's great! It is like, you know, right now top maybe.
음. Disaster.
Okay. Yangparing, yangparing, onion ring.
음.
Bunu deneyeceğiz şimdi. Şekli gördüğünüz gibi soğan halkası gibi. Okay, cipsmiş.
Smell.
Smell is onion.
<laughs> Yeah, smell is onion.
<laughs>
짠.
Have you ever tried?
음.
Biraz yavan. Yani kötü değil, yenir, yağlı değil. Yani hem cips gibi hem değil. Çok baharatlı değil, tatlı değil. En önemlisi çünkü Kore'deki çoğu atıştırmalık maalesef tatlı. Tuzlu olmasını beklediğiniz atıştırmalıklar bile tatlı. Ama bu tatlı değil. Eğer böyle e, çok fazla tatlı şeyleri sevmiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. I like it.
음.
Yeah, but I don't think I can buy.
Where?
Yeah, because I was expecting a little bit more spicy.
Yeah. 음.
But it's like just something like that, very plain, I can say.
Spicy.
Hmm.
Like Korean.
Try the other one. I love this one. Eticini sevmeyen var mıdır sanmıyorum yani. Bence çok güzel. This is kind of orange flavor, kind of cookie.
Mm-hmm.
I want you to try.
Mm-hmm. Mm, there's something.
Yeah, chocolate pieces. And this one is really good with Turkish tea.
음.
You like that kind of jelly things, right?
음. 음. 맛있어.
진짜?
꿀딱할. 음.
어?
음.
<laughs> 뭐?
이거
귀여워.
Oh, you touch my tra-la-la.
Orange.
음, 맛있어.
Yeah.
Because actually, as you know, I don't prefer chocolate that much.
Mm-hmm.
Because I don't like, I like sometimes, but I don't prefer chocolate too sweet things.
Mm-hmm.
That's why I prefer those kind of mm, cookie things or like snack, like salty, a little bit salty or like mm-hmm, chips.
Mm-hmm. Cookie things. Like chips. Mm-hmm.
I like this one. Mm.
Mm. 다행이다. By the way, did I rate that one?
No, you don't have to because you said you will not buy.
Yeah, I will not buy, but for previous one, I can give like maybe six out of ten.
<laughs> 음, 음, 맛있어.
Not that bad. Yeah. Can you rate this?
ten, ten.
ten?
음.
Oh, that's great!
음.
So let me try.
It's mine. 그러면 이걸 해볼까?
Mm. Let's show and introduce them first.
어,
It looks like a little bit weird.
어, first, how does it look like?
Arkadaşlar şekline bakın ve neye benzediğini <laughs> aşağı yorumlara yazın Allah aşkına. Pazarlama biçimleri e, bu cipsin bir e, boka benzediğine dair. Ve e, benim için bu çok garip bir şey. Biz nimete asla böyle şeyler söylemeyiz. Bu şekilde pazarlamayız. Ama bilerek bu şirket ürününü boka benzemesi için <laughs> uğraş vermiş. Bayağı çabada durmuş ve ürünü bok şeklinde yaparak pazarlıyor şu an Kore'de. Benzer firmalar da yine şu anda aynı şeyi yapıyorlar. Bunun gibi birçok firmada yine boka benzer <laughs> bazı e, affedersiniz ürünler çıkartıyorlar. Ve şimdi ben de bunu deneyeceğim. Çikolatalı, yani başka neyle olacak çikolatalı?
Wow. <laughs>
<laughs> Şöyle e, boklu çikolata yiyeceğim. <laughs> Can you try?
You know, you should try.
Can you? <laughs> You should try. <laughs> No, it looks weird in there.
Mm, <laughs> you should try.
<laughs> Okay.
Mm.
맛있다. Çikolatalı cips gibi düşünün. 진짜 맛있다.
They have to change shape.
Yeah, but they do on purpose to advertise, right?
Mm.
I like it, except the shape.
So,
Shape is kind of weird to me.
mm.
I can give maybe nine out of ten. I can buy it.
Mm. Great.
It's good. Not that sweet, not that bitter, and I like it. And last one, pizza cracker. Bu da yine benim çocukluğumda ve ergenliğimde sık sık tükettiğim bir şey. Pizza cracker çok severim. Kokusu, baharatı, tadı, içindeki miktarı, tok tutuşu, kokusu, her şeyini çok seviyorum. O yüzden mutlaka bir denemesini istedim. Bakalım.
Mm.
<laughs> <laughs> What do you think?
It tastes like kind of fish seasoning taste.
Türk baharatlarına benzer bir tadı olduğunu söyledi.
Mm. Don't you think so?
Yeah, I like it.
Mm.
I've been eating this like for maybe more than fifteen years in my life.
Black pepper taste. I like it. It's a with beer maybe.
Birayla çok yakışacağını düşünüyor.
Mm.
Ben de öyle düşündüm. O yüzden mutlaka yeriz. We can eat that maybe later.
Mm-hmm.
Together. <laughs> Okay, we have a lot of snacks and they're like half, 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 half.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Let's see. And last one.
And last one.
I'm so excited.
Yeah. The name is Gorebap.
Hı hı.
Kore whale. Bap is like meal.
İsmi balina yemeği. Balinaların yediği bir ürün olarak pazarlanmış. Şöyle de göstereyim bu şekilde. Belki de çocukların ilgisini çekmek için yapıldığını düşünüyorum.
You should try.
Burada da yine böyle içinde çizimler var. Hepsini buraya koyup buradan böyle alıp yiyorlarmış.
What kind of shape do you want?
What they have.
Shark.
Do you think whale can eat shark?
Mm. Just shape.
Really?
음.
Whale is too big 아니야?
맞아.
Let me try.
Turtle. <laughs> 어, 이건 뭐지?
Çok güzel.
어, 그거다.
Nasıl biliyor musunuz?
Lobster.
Böyle deniz ürünlerinden böyle kraker yapmışlar.
음, this one.
Bu daha çok böyle çocukların ilgisini çekmek için büyük ihtimalle. Şimdi böyle yiyorum. Tadını beğendim. Ee, baharatlı. Ee, birazcık daha böyle kalın bir, hmm, yoğun bir yapısı olmasını bekliyordum. Ama daha ince, böyle daha kolaylıkla çiğnenebilecek yapıda diyebilirim. Tadını da beğendim. Alır mıyım? Alırım. I think this can be also good for 맥주.
음, yeah.
Hmm. 안주로 먹으면 돼.
음, how is your rate?
Hmm. I can give maybe eight out of ten.
음,
Yeah, I was expecting more intense.
음, see.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Wanna say something to my subscribers?
Seviyorum. Beğen, yorum, oyu, yorum, yorum yap, abo, aboyero, o, aboyero, abone ol, zili aç.
Abone ol. <laughs> Zili aç.
구독, 좋아요 뭐지?
Ben abone ol.
Beğen, abone, abone,
Abone ol. Abone ol.
abone ol, beğen, abone ol, abone ol, zili aç.
Hmm. Abone ol. Ol, ol. Zili aç. <laughs> Yorum yap.
코멘트, 코멘트. Yorum yap. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> 오랜만이다.
음, long time no see.
맞아. They really miss you.
자,
Yeah, they kept, you know, adding comments on your previous YouTube videos.
아,
You should make a comeback.
beğen, yorum yap, abone ol, zili aç.
<laughs>